Marketten aldığımız yoğurt kutularını temizleyip etrafını iple kaplayıp içine çöp ya da pil atabiliriz.
Elektriğin boşa harcanmaması için odadan çıkarken ışığı kapatırım.
Kağıtlarımızı önlü arkalı kullanmalıyız ve israf etmemeliyiz.
Plastik poşetleri hayatımızdan çıkarıyoruz. Güzel çevremizi korumak için bez poşetleri kullanıyoruz.
Yakıtsız araç kullanıyorum, havayı temiz tutuyorum.
Atık yağlarımızı lavaboya dökmeyelim, şebeke sularımızı kirletmeyelim.
Doğamızı, ağaçlarımızı koruyalım, bahçemizi yeşillendirelim, sevgiyle tohumlarımızı büyütelim. Yerlere çöp atmayalım, çevremizi koruyalım.
Düzensizlik, sebep eğitimsizlik, bütün bunlar getirir çevreye sevgisizlik.
Çiçeklerimizi sevelim, koruyalım, onları kopartmayalım. Saksıda ve bahçede onlar daha güzel.
Yere çer çöp atılmaz, pis yerlerde yatılmaz. Gören bunu irkilir, ortalık dağıtılmaz.
Suyu boş yere harcamamalıyız.
Atıklarımızı doğru yerlere atıyoruz.
Elektronik eşyaları kullanmadığımız zaman kapatıp fişini çekelim, enerjiyi koruyalım. Piller doğaya zarar verdikleri için onları yere atmak yerine pil kutusuna atalım.
Plastik bardak kullanıp doğaya zarar vermek yerine cam bardak kullanıp tasarruf yapalım.